Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, sol el çalışması yaptırıyorum öğrencime. Sol eli nasıl geliştireceğiz? E, dönerken sol eli nasıl kullanmamız gerekiyor? Onu anlatacağım. Evet, devam edelim. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Bu elimizi hiçbir e, kullanmıyoruz, sağ elini. Bunu yaptırmamın amacı ne? Sol elimizi biraz geliştirmemiz lazım. Çünkü araba kullanırken neydi? Sol el ana kumandandı. Sağ el yardımcı eleman. Bak burada yetti, tutuyoruz. Tekrar aynı elimizle açıyoruz. Şimdi tekrar bir sağdan gireceğiz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet, güzel. Şimdi ne yaptık? Gazdan bir çekelim. Debriyaja basıyoruz. Ayakta hafif fren üstüne. Neden? Bir yoldan bir yola çıkarken debriyaja basıyoruz. Ellerini getir hayatım böyle. Harikasın. Evet, bak böyle. Çok güzel. Şimdi bu noktada tut bakalım. Tamam, tuttun. Tekrar. Şimdi sol aynana da dikkat et bakalım bir. Frenimizi hafif. Bazen kör nokta vardır. Bekle. Mesela burada kör nokta. Aynadan göremezsin. Camdan başını çevireceksin hayatım. Şöyle bak, camdan.
Hı hı.
Şöyle kafanı gördün mü? Böyle yapacaksın.
Tamam.
Kör noktalarda aynadan göremediğiniz zaman başınızı çevireceksiniz. Hadi bakalım şimdi.
O da beni bekliyor galiba.
Geç kardeşim, sen bekleme bizi. Bekle desek beklemez.
O da mı öğreniyor?
O da senden acemi, bak ben sana.
Ne yapıyor herhalde?
<laughs> Hadi bakalım şimdi. Bak frenimizi bırakalım. Bak bu elimizi, evet, bütün parmaklarımız yukarıda. Evet, tekrar hafiften, gördün mü? Yani parmaklar tamamen yukarıda olması gerekiyor. Şimdi tekrar bir sağdan gireceğiz. Yine sağ sinyalimizi verelim. Ayağımız hafif frende. Evet, nasıl gireceğiz? Debriyaj artı. Debriyaja da basalım. Freni hafif bırakalım. Bu kadar yavaşlayınca debriyaja basıyoruz. Ellerini harikasın. Tut ama çok da kırma. Evet, bak bu noktada da devam ediyoruz. Açıyoruz. Harikasın. Devam edelim. Şimdi iki elimizi birden tutabiliriz artık. Dediğim gibi dönerken her seferinde mi bu tek eli kullanıyoruz? Hayır. Her seferinde tek eli kullanmıyoruz. Sağdan gireceğiz şimdi hayatım. Sağ sinyalimizi verelim. Evet, böyle. İçten alalım. Evet, böyle. Harikasın. Devam edelim. Güzel. Tut bu noktada. Evet, bak şöyle. Hızını da çok fazla verme. Bak böyle. Bu direksiyonu tutma dediğimiz noktalar böyle önünüze geldiğiniz zaman, yani istediğiniz noktaya geldiğiniz yerde direksiyonu, elinizi direksiyona böyle tutabilirsiniz. Çok fazla açmayın. Tekrar döneceğiz. Hadi bakalım, bak ağır ağır, hafif hafif. Burada önemli olan ellerinizin, evet, bu şekilde çok güzel tuttuk. Tekrar açıyoruz. Parmaklar hiçbir zaman, devam edelim, direksiyonun iç kısmında olmayacak. Tekrar sağdan gireceğiz. Şimdi önce ayağımız hafif frenin üstüne yavaşlıyoruz. Şimdi debriyaj artı fren yaptık. Bu arada manuel arabadayız. Şimdi sana şunu söyleyeceğim. Bir bekle bakalım. Mesela şimdi normal tutabiliriz direksiyonu. Şimdi normal tutarken bak bu şekilde indirdikten sonra nerede kaldırıyoruz? Sağ elini bırak. Nerede? Bu noktada ne yapıyoruz?
Ne, ne yapıyorduk şimdi? Yap bakalım bir. Bak bu nokta aynen öyle.
Şu şekil.
Gördün mü? Tekrar yap. Mesela bunu böyle tuttuk ya. Evet, tekrar yukarı kaldıracağız bu şekilde. Hadi devam edelim şimdi tekrar. Frenimizi hafif bırakalım. Evet, böyle. Şimdi biraz aşağı iniyoruz ya hayatım. Bak böyle tutuyoruz. Yine bütün parmaklarımız bu şekilde. Çok güzel. Şimdi bu noktada da tutalım artık, değil mi? Amacımız ne? Freni bırakalım. Biz bu arabayı geçtikten sonra daha da fazla götürürsek, direksiyonu kırarsak sola çok gideriz. Evet, sağdan gireceğiz tekrar. Dediğim gibi bu çalışmayı sol eli çalışmasını, sol el refleksini geliştirmek için yaptırıyorum. Sağdan giriyoruz. Evet, tut elini burada, bu noktada. Harikasın. Tekrar devam ediyoruz. Çok güzel. Direksiyonunuzu tuttuğunuz noktadan itibaren e, bu, bu noktaya getirdiğiniz zaman parmakları yukarı çıkartacağız. Şimdi bir de iki elimizle döneceğiz. Sağ sinyalimizi verelim. Artık iki elimizle de, tamam. Ellerimizin ne istediğini hissedeceğiz şimdi. Evet, sağdan dönüş yapıyoruz. Kır bakalım bir. Evet, böyle tutarak indirdik. Bu elimizi devreye koyduk. Evet, bak böyle. Devam edelim sağdan. Daha yavaş, güzel. Harikasın. Devam edelim. Çok güzel. Ellerinizi direksiyonun ne istediğini hissederek yaparsanız çok daha güzel manevraları rahat alırsınız. Sert almazsınız. Sağda duran, solda duran arabalara ya da bodra taşına fazla yaklaşmaz. Normal tutabilirsin bak şimdi bak, tamam mı? Böyle. Mesela bazen de böyle yetti. Hiç ikinci elini devreye koymadan bu şekilde o solla açarken bununla da böyle direksiyonumuzu ne yapıyoruz? Ara boşluktan şu şekilde kaydırıyoruz. Tekrar sağdan gireceğiz. Devam edelim. Bu arada debriyaja basman gerekiyor değil mi? Çok yavaşladık bak. Al şimdi bitti mesela bak, tamam mı? İkinci eli nasıl geleceğiz? Bu el burada bitti mi? Bekle. Bunu buradan alacaksın hayatım. Ne yapacaksın artık? Bu elimizi o tarafa. Freni bırakalım. Evet, çok güzel. Harikasın. Şimdi burada da direksiyonun boşluğunu bıraktığın zaman kendiliğinden dönüyor, gördün mü? Evet, avcumuzun içinde de direksiyonumuzu bırakırsak tekrar döneceğiz sağdan. Kendiliğinden o yuvasını bulacak. Sağa döneceğiz. Evet, hadi bakalım gir şimdi iki elimizle. Kır şimdi sağ. Kırdın, bunu aldın, öbürünü oradan aldın. Freni bırakalım bak. Gördün mü? Boşlukta bıraktığımız zaman topluyor. Toplamazsa bir tık daha sen bu elinle atarsın. Devam edelim sağdan. Tekrar sağdan. Bugün de hava inanılmaz bir karlı, e, güneşli günlerden sonra. Hadi bakalım tekrar soğuk bir hava geldi. Devam edelim hayatım. Tut elini burada. Daha bırakma bak. Daha değil. Neden? Şu kırmızı arabayı falan böyle bir kurtaralım. Yolumuza gelelim. Evet, gördün mü? Direksiyon boşluğunun rahatlığını.
Avucunun içinde telaş yapmadan bunu bırakırsanız bu kendiliğinden zaten dönecektir. Hadi bakalım tekrar sağdan devam ediyoruz. Tutuyoruz bak. Burada da artık tutalım. Daha da kırarsak ne olur hayatım? Duran arabaya daha fazla. Hani dönüyoruz diye de direksiyonumuzu ne yapmıyoruz? Çok fazla çevirmiyoruz. Tekrar sağdan gireceğiz. Ayağımız yine hafif frenin üstünde, daha yavaş. Evet, debriyaj artı hafif frenle sağa döneceksek ne dedik? Eğimimizi önümüzü sağa doğru veriyoruz. Evet bak, ikinci elini devreye alabilirsin. Çok güzel. Tuttum burada, avucun içinde bırak. Çok da bırakırsan fazla kaçarsın. İstediğin noktaya gelince o boşluğu e, tutabilirsin, bıraktığın boşluğu. Tekrar sağdan gireceğiz. Evet, hadi bakalım. Çevir hayatım şimdi. Tuttuk bu noktada. Hiç oynatma. Bak, bırak bakayım direksiyonu. Gördün mü? Böyle. Yani ufacık e, direksiyonu bırakma payınızda fazla çevirmeyeceksiniz. Kendi boşluğu zaten o istediğiniz noktaya getirecektir. Devam edelim hayatım şimdi. Evet, şimdi de ne istiyorum senden? Biraz daha böyle gidelim, biraz daha. Düz gidelim ileriden. Şimdi şurada bir yokuşta bir duralım bakalım bir. Gel bakalım şimdi. Evet, bas debriyaja. Şimdi burada da geldik, manuel arabadayız. Işıkta durduk. Vitesimizin bir olup olmadığını kontrol ettik. Birdeyiz. Hadi bakalım nasıl kalkıyoruz? Frenimizi bırakmadan geri kaçırırız çünkü. Debriyajdaki ayağımızı kaldırıyoruz bu noktada. Çok güzel. Ne yaptık? Freni bırakıyoruz. Gazla destek, debriyajı kaldırsan istop eder. Fazla böyle gazla destekte bulunacaksın ondan sonra. Bak burada da yine ne yapıyoruz? Debriyajımızı çok bırakmıyoruz. Debriyaj artı hafif gazla. Çünkü böyle ağır gitmemiz lazım. Yavaş gideceksek debriyajı çok bırakmıyoruz. Sağdan girelim şimdi. Sağ sinyal. Gel hayatım böyle. Ne yapacaksın hemen? Debriyaj artı bir fren yap. Bak şimdi bak, bekle. Şimdi burada birden çıkmak istersen ne olur? Hadi kalkalım şimdi. Tekrar debriyajı kaldır. Bak bu elimizle. Gördün mü hayatım? Sakin ol. Hiç panik yapma. Tekrar bak şunu şöyle açmayı düşün. Şimdi panikten gördün mü? Mesela heyecandan devam edelim. Yoğun trafikte heyecandan bu elinizi kilitliyorsunuz. Sıkıyorsunuz. Devam edelim. Ver gazını. Bas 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 bas, ver gazını. Al hemen ikiye. Evet, devam edelim. Şimdi rahatken çok böyle her şeyi daha güzel yapabiliyorsunuz ama trafiğin içine girdiğiniz zaman biraz daha sıkıntı olabiliyor. Sağdan girelim hayatım şimdi. Evet, yine ne dedik? Sağ elimizi gir bakalım bir. Evet, böyle tut ama bak, tamam. Freni bırak. Bak şimdi burada yetti. Gördün değil mi? Daha fazla kırarsan ne dedim? Duran arabalara. Şimdi direksiyonu çevirdikten sonra bir tut bakalım bir. Devam edelim. O noktayı anladın mı?
Hı hı.
Çok fazla çevirmemen gerektiğini e, anlaman için çevirdikten sonra, direksiyonu kırdıktan sonra bir tut. Bakalım yetmiş mi yetmemiş mi? Tekrar bir sağdan girelim. Ne yapıyoruz? Debriyaj artı hafif fren. Hadi bakalım şimdi yine elinle aferin sana kır. Bak bunu istiyor artık. Şöyle öbür tarafa aldık. Evet. Şimdi ne istiyor bu elini? Evet, onunla da açabilirsin ama bununla da atabilirsin. Ellerini sabit bir noktada, yani tek belli bir noktadaki elini kullanma. Ne istediğini hisset. Ona göre ellerini ayarlarını ayarla. Sağdan gireceğiz tekrar. Ayağımız hafif frenin üstünde. Evet, böyle bir bakalım şimdi, soldan da araba geliyor. Hadi bakalım şimdi kırmaya başla hayatım böyle. Evet, düşünme. Bırak o elini. Direksiyonun boşluğunu dedik. Aferin. Bak bunu istedi değil mi? Devam et. Ellerinin ne istediğini hissedersen çok da sana rahat bir şekilde diyecek ki bu elini bırak, onu öbürüne at. Sağdan gireceğiz tekrar. Evet. Şimdi bak aracımız ikide yavaşladık. Ne istiyor? bire al. Al bakalım bire. Çok güzel. bire aldık. Hadi kaldır debriyajı geri kaçırmadan. Evet bak bunu sakin sakin. Daha yavaş. Bak şimdi çok açtın, gördün mü?
Hı hı.
Şimdi daha
Çünkü şeye odaklandım, ayağıma.
ayağına odaklandın dedim ya, ellerini de tabii yani bir bakacaksın, daha açman gerekiyor mu?
Elleri unuttum.
Bulunduğumuz bölgedeki sıkıntıyı kurtardık mı? Kurtarmadan sen bunu açmaya başladın. Tekrar döneceğiz. Hadi bakalım içten daha yavaş. Bak bunu da bırakma. Tamam, bu elde böyle. Şimdi öbürünü açarken ne dedik? Bunu da böyle, harikasın. Avucumuzun içine devam edelim. Bol bırakıyoruz. Tekrar sağdan e, gireceğiz. Yine sağ sinyalimizi verelim. Ayağımız hafif frenin üstünde bulunsun. Daha yavaş. Debriyaj artı fren yapıyoruz. Çünkü çok yavaşlıyoruz. Harikasın. Al şimdi. Bak yere kalma. Harikasın. Bak böyle çok güzel tuttun. Bununla da böyle şu elinizi arkadaşlar dikkat edin. Bunu böyle kaydırmanız gerekiyor. Devam edelim tekrar. Sağdan dönüş yapacağız. Şimdi sağ çalışmasını <clears throat> yaptırıyorum. Biraz sonra sola dönüş yapacağız. Hadi bakalım. Aferin, bak gördün mü? Yetti. Bak harikasın. Devam edelim. Burada neyi anladın? Devam edelim. Direksiyonu kırmamız gereken noktayı hesap edersek çok da çevirmemize gerek yok.
Aynen.
Devam edelim. Tekrar sağdan döneceğiz. Yine sağ sinyalimizi verdik. Hadi bakalım içe doğru. Hafif hafif al bakalım bir. Evet. Bak ne istiyor? Devam et. Hadi bak kırmaya başla. Hızlanma. Hızlanırsan sıkıntı. Tamam bak öbürünün elini normal tut. Şimdi bu elini devam edelim ver gazını. Şimdi sol ele de alışınca ne kadar rahat geliyor değil mi? Ellerini olduğun noktada güzel yaparsan bu sol elinle de çok güzel açıp buna da destekte bulunabilirsin.
Devam edelim. Böyle sağdan. Çok kırma bak. Bir defa bu bırakılmaz hemen. Tamam, bu ikinci elini, sağ elini hemen bırakma hayatım. Evet, bak böyle. Güzel. Arkadaşlar bunu hemen bırakırsanız bununla çok sert hamleler yaparsınız. O da sıkıntı oluşturur. Bir bırakmayın. Bu eliniz buraya indikten sonra bu bırakılır. Tekrar sağdan. Evet. Kontrollü. Evet, hadi bakalım. Devam edelim. Evet. Harikasın. Bak şimdi işte aldım. Bunu bırakabilirsin artık. Bak bunu oradan al. Gördün mü? Evet, avucun içinde de bırakabilirsin. Direksiyonu rahat bırakırsanız kendi haline zaten size ne yapmanız gerektiğini söyleyecek. Tekrar dönüyoruz. Evet, hadi bakalım. Çevir hayatım, çeviriyoruz. Evet bak böyle bıraktık. Güzel. Yine bir bırak bakalım. Bak böyle. Devam edelim. Çok güzel. Devam ediyoruz. Ver gazını hafiften. Sağa döneceğiz. Ondan sonra sola dönme çalıştıracağım. Son kez sağdan girelim.
Şurası yokuş ya, gazla dönmeyi ayarlayamıyorum.
O işte o gazla beraber hadi bakalım. Şimdi hafif hafif. Evet bak. Aferin sana. Bunu bırakma bir. Bak şimdi aldık. Öbür elini alabilirsin artık. Bak böyle. Güzel. Devam edelim. Çok güzel. Devam et. Ver gazını. Evet, şimdi yokuşlu yerlerde, manuel arabalarda hem ayağının debriyajını ayarlamak hem gazı kontrol etmek, bir de eller girince devreye sağdan, evet şöyle eller devreye girince sıkıntılı oluyor size. Hadi hafif hafif devam edelim. Hafif hafif devam edelim hayatım. Tekrar ne yapıyoruz? Sağdan tekrar dönüşümüzü yapıyoruz. Sağ sinyalimizi veriyoruz. Evet, ayak freni. Burada sağ aynamıza da bakabiliriz. Hani araba geliyor mu diye kendini kontrol altına al. Bas debriyaja bak. Bu kadar yavaşlayınca debriyaj olmak zorunda. Hadi bakalım. Kır bakalım direksiyonu böyle hafif hafif. Elimizi tuttuk. Yeterli. Hafiften çok güzel. Bunu da bırakmadık. Gördün değil mi?
Hı hı. Haydi.
Evet, şimdi düz devam edelim. Şimdi dümdüz gidelim be. İleriden de bir sola çalışma yaptıracağım. Ver gazını hafiften.
Şu dönecek ya. Geç.
Devam edelim. O bizi bekleyecek. Sen devam edebilirsin. Ver gazını biraz daha. Evet. Şimdi ikiyi alabilirsin. Ayağımız hafif frenin üstünde. Kontrollü bir şekilde. Evet. Şimdi ayak frenin üstünde önce bir yavaşlıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Debriyaj artı frenle yavaşlıyoruz.
Debriyajı.
Çünkü bir yoldan bir yola gireceğiz.
Sola mı döneceğiz?
Evet, sola gireceğiz şimdi. Ayağımız hafif fren üzerinde. Şimdi birazdan sola çalışmayı yaptıracağım.